Benim ismim Dilek. Evimizi bir tadilat sürecine sokmayı düşünüyorduk eşimle beraber. Bu süreçte uzunca düşündük, taşındık, işte bayağı bir zaman geçti. Sonra mimarımızın tavsiyesiyle Mopa Mutfağa gittik. Benim için evin her yeri tabii ki her insan için çok önemli. Fakat mutfak bir kadın için daha özel bir alan. Vaktinin çoğunu sonuçta orada geçiriyor. Benim de endişem acaba nereye yaptıracağım, gönlümce bir mutfak bulacak mıyım? Sürekli sorduğum sorular hep bunlardı. En son mimarımızın tavsiyesiyle Mopa Mutfağa gidince dolapların hepsini çok beğendim. Hepsine hayran oldum ama özellikle bir tanesi gönlümü çok cezbetti ve o olsun istedik, ona karar verdik. Şu anki süreçte evet çok memnunum, çok severek kullanıyorum. Zaten mutfakta olmayı seviyordum. Şu an daha çok zevk alarak vaktimin çoğunu burada geçiriyorum. Derun Mimarlık'tan Yasemen Hanım ve Şahin Bey'in tavsiyesiyle Mopa ile tanıştık. Dolapların tasarlanması konusunda Mopa'nın mimarlarıyla oturduk, konuştuk. Bana her türlü esneklik sağladılar. Bazı yerleri ben kendi kafamda olan projeler vardı. Onları onlara anlattım. Ona göre düzenlediler. Beni hiç kırmadılar. Ellerinden gelen ilgiyi gösterdiler. Mimarlarla sohbet esnasında yurt dışına ihracat yaptıklarını da öğrendim. Bu da bana tabii ki ekstra bir güven sağladı. Mopa Exclusive firmasını herkese tavsiye ediyoruz. Zaten bizim tavsiye etmemize gerek kalmadan gelen misafirlerimiz çok beğenip nereye yaptırdınız diye kendileri sorup referans istiyorlar. Biz çok memnunuz. Gelen herkes de çok beğeniyor. Sadece mutfak dolabı konusunda değil, ankastre simek ürünlerimizi, kapılarımızı, banyo dolaplarımızı da Mopa'dan aldık. Bize verilen süreden önce eve taşınmak istedik. Çünkü sabredemedik. Her şey çok güzel olmuştu. Mopa'ya da rica ettik. Onlar da olağanüstü bir gayretle bize verdikleri süreden önce dolaplarımızı, kapılarımızı ve banyo dolaplarımızı, ankastre ürünlerimizi hepsini teslim ettiler ve çok mutlu olduk. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz.